Ne seni sana bırakırım, ne yar ederim seni kendimden başkalarına. Biri benekli üç atla, üç atlı kanatlanıp aşklarının ardından tozu dumana katıp uzaklaştıklarında karar verdim. Tecellisi adaletin işte ona ben karar vereceğim. Biri benekli üç atla, üç atlı kanatlanıp aşklarının ardından tozu dumana katıp uzaklaştıklarında karar verdim. Tecellisi adaletin işte ona ben karar vereceğim. Bırakmayacağım kimselere. Filmdeki üç atlı Mohikan gibi olup aşkımızı elimizden alanlardan ben hesap soracağım. Filmdeki bir benekli üç atlı Mohikan gibi olup aşkımızı elimizden alanlardan ben hesap soracağım. Ne seni sana bırakırım, ne yar ederim seni kendimden başkalarına. Bir benekli üç atla, üç atlı kanatlanıp tozu dumana katıp uzaklaştıklarında karar verdim. Tecellisi adaletin işte ona ben karar vereceğim. Tecellisi adaletin işte ona ben karar vereceğim. Filmdeki biri benekli üç atlı Mohikan gibi olup aşkımızı elimizden alanlardan ben hesap soracağım. Ben hesap soracağım. Ben hesap soracağım.